Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşin. Sanki yıllar
Geciktin. Burada tek başıma neredeyse ağlayacaktım.
Geciktiğim için kusura bakma. Biliyorsun ekmek teknesi. Her ay iki yüz bin taksidim var.
Sabah akşam çalışıyorsun. Çok yoruluyorsun. Üzülüyorum. Yoksa niyetin milyoner mi olmak?
Rızık Allah'tandır dedik ama milyoner olmayı hiç düşünmedik. Hem ne kadar çalışsam, kazansam gene de yetişemem babanın servetine.
Babamın serveti bana mutluluk getirmedi, biliyorsun. Sen olmasan yaşayamam.
Hiçbir şey seni değiştirmedi. Hep eski Hülya'sın sen.
Tut artık ellerimden, tut artık ellerimden.
Afiyet olsun.
Artık kızımız bizi yemek masalarında da bekletir oldu.
Hadi, otur hemen.
Canım istemiyor anneciğim.
Meyve, tatlı.
Israr etme ne olursun.
Bilmediğimiz bir eksiğin varsa söyle. Ne kadar?
İstemem. Gırtlağıma kadar para içindeyim. Hiç eksiğim mi olur babacığım?
Hanım, şu kızını bir türlü anlayamadım gitti. En iyi okullarda okuttuk. Altına araba çektik, koluna altınlar, özel dans salonu. Gene de hayattan zevk almıyor. Yüzü bir türlü gülmüyor. Yaranamadık vesselam.
Feyzi Bey, devir değişti. Bugünkü gençliğin hangisinin yüzü gülüyor ki? Gene şanslıyız. Kızımız pırlanta gibi. Sanırım biraz yalnızlık çekiyor.
Onu tutan mı var? Gezsin, tozsun, gönlünü eğlendirsin.
En iyisi başını bağlamak.
Ee, anlaşıldı, anlaşıldı. Bunun bugüne kadar hiç hesabını yapmamıştım. Düşüneceğim. Ortağım Zafer yakında İtalya'dan temellisine dönüyor. He. Tahsillidir, yakışıklıdır. Ondan iyi damat mı bulacağım Cavidan? <laughs>
Beni dinlersen uzak dur derim Hülya'dan. Evet, çocukluğunuz bu mahallede geçmiş ama köprünün altından çok sular akmış.
O zengin prenses, ben fakir çobanım diye kapatalım mı defteri?
Sonunuz olmaz be kardeşim.
Dün askerden geldin, bugün başımıza hoca kesildin be Osman.
Tamam tamam, vaazı kestik.
Uçak hazır kaptan. Bak pırıl pırıl yaptım.
<laughs> Eline sağlık koçum, hadi doğru yatağa, sabah erkenciyiz.
Tamam kaptan.
Yarın saat on birde Hacı Osman durağında ol, minibüse çıkacaksın. Biraz yolunu bulursun. Ben de sevgilimle çayımı içerim.
Oldu aslanım, tamam.
Akşama kadar böyle yatacak mısın?
Dersim on birde anneciğim.
Seninle yemek yiyemiyoruz. Kahvaltı edemiyoruz. Adeta bu evde yabancı gibisin.
Bu hayatı bir türlü sevemedim anneciğim. Kabahat bende mi? Sevemedim işte. O eski günlerimiz burnumda tütüyor. Evimiz, mahalle.
Kabahat babanla bende mi? Seni böyle varlık içinde yetiştirdiğimiz için suçlu muyuz? Güzelsin. Hem de çok güzelsin kızım. Şu masmavi gözlerin içindeki donukluğu kaldır at. Toparla kendini. Üzüyorsun bizi. Hele babanı çok öfkelendiriyorsun. Doğru değil bu yaptığın yavrum.
Beni yanından hiç ayırma.
Kaptan! İnecek var!
Gözlerin gözlerimde kalsın. Seninle öyle.
Devam et kaptan.
Ee, Manav Selahattin'den üç bin, Balıkçı Nuri'den beş bin, Kerim'den beş bin, Berber Baki'den dört bin, Emekli İhsan'dan dört bin beş yüz. Olmadı bu ya, olmadı. Beş yüz daha vereceksin.
Olsa vermez miyim? Borcum olsun.
Ya.
Düğün hediyesine borç takılmaz. Hadi çık parayı.
Kadir amca, yorgancı İsmail'e bu para helaldir be. Mahallenin en yakışıklı damadı olacak bu gece düğünde.
Kadir kardeşim be, ne zaman damat tıraşı yapacağız senin Ahmet'e? Ona da böyle para toplayacağız, düğününde çifte telli oynayacağız ha? Ne zaman?
Yoksa bizim oğlanı senin kıza mı düşünürsün berber ha? <laughs>
Tired of feeling down and always staying home alone. Come with me, gonna go downtown, gonna party all night long. Come on, dance, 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 move to the music, let your heart go free. Dance, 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 you can't refuse it. Dance, dance, dance with me. Let's go down to the Odyssey.
Hadi oğlum. Damatsan damatlığını bil. Hazırlan bakalım, akşama düğünün var.
Allah razı olsun Kadir abiciğim. Allah tuttuğunu altın etsin.
Karınca kararınca katıldı arkadaşlar işte. Hadi bekletme Zeynep gelinimizi.